50. yıl pankartıyla çıkıyorlar. Maçı Fehim Dayı yönetiyor, yardımcıları Murat Gökçe ve Ali Özgül. İlk atak Çetinkaya'dan, Yasin top out'a gidiyor. Yeni bir atak Çetinkaya'dan, Mitru bu kez şansını denedi, out'a gitti. Doğan Türk Birliği atağı uzaktan şut kaleci İbrahim'de kaldı. Tarık vuruşu kaleci İbrahim iki pozisyonda da başarılı. İlk yarıdan gol sesi çıkmıyor ve devre arasında minikler ve yıldızlar için ödül ve kupa töreni düzenleniyor. Federasyon yetkilileri ve Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat minik ve yıldızlara ödüllerini takdim ediyorlar. Ve ikinci yarının hemen başında sağ kenarında minik bir hortum görülüyor. Kayhan uzaktan şansını denedi. Top üstten out'a gitti. İsmail top direkten döndü. Yasin Kayhan son vuruş Derviş'ten üstten out'a gidiyor. Köşe vuruşu kullandı Doğan Türk Birliği. Mehmet Bataryacı zor pozisyonda out'a gitti. Joseph top yan ağlarda kalıyor. İsmail gidiyor ve yerde kalıyor. Fehim Dayı oyunu durduruyor. Mehmet'in daha önce sarı kartı vardı. Mehmet'e ikinci sarı kart. Ve ardından kırmızı kart çıkıyor. Doğan Türk Birliği sahada 10 kişi kalıyor. Endirekt serbest vuruş Çetinkaya kullandı. Yasin müsait pozisyonda. Kaleci Ali başarılı. Kayhan, kaleci Ali'de kalıyor. Ve Fehim Dayı 90 dakikayı bitiriyor. 50. yıl kupasının sahibini penaltı atışları belirleyecek. 90 dakika sonunda direkt olarak penaltı atışlarına geçiliyor. Son hazırlıklar yapıldı. İlk penaltıyı Çetinkaya Mehmet'le kullandı ve 1-0 öne geçiyor. Berhum geliyor. Kaleci İbrahim başarılı. Doğan Türk Birliği penaltıyı kaçırıyor. İbrahim'in kurtarışını izledik. Kadir bu kez topun başında Çetinkaya adına ve 2-0 oluyor skor. Kadir'in golü ekranlara yeniden geldi. Ahmet geliyor Doğan Türk Birliği'nden. Ahmet'in vuruşu 2-1 oluyor. Çetinkaya'dan Kayhan topun başında 3-1. Doğan Türk Birliği bu kez Aydın'la penaltı kullanıyor. 3-2 oluyor skor.
Çetinkaya'dan Derviş bu kez topun başında. Derviş vuruyor, Ali kurtarıyor. Kaleci Ali başarılı. 3-2'lik skor devam ediyor. Ali'nin kurtarışını bir kez daha izledik. Doğan Türk Birliği bu kez Tarık'la penaltı atışı kullanıyor ve İbrahim bir kez daha başarılı. Çetinkaya kupayı kazanmak adına büyük bir avantaj yakalıyor. İbrahim penaltıyı böyle kurtarıyor. Yasin bu penaltıyı atarsa kupa Çetinkaya'nın. Yasin vuruyor ve 50. Yıl kupasının sahibi Çetinkaya oluyor. Penaltı atışları sonucunda karşılaşmanın skoru Çetinkaya 4, Doğan Türk Birliği 2.